Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Terazi ve yükselen teraziler için iki bin yirmi beş yılında neler yaşayabileceklerine birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı veya tarot baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram, YouTube ve TikTok sayfasından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Terazi burcunun iki bin yirmi beş yılında kendisiyle olan dengesini bulmasını, sağlık, mutluluk, huzur dilerken ailenizde de, e, kendi içinizde de maddi manevi zenginliği bulmanız, e, hayatınıza yeni bir yol verebilmeniz, daha doğrusu olduğunuzdan daha iyi hale gelebilmeniz için kalbinizdeki duyguları daha çok yaşayabileceğiniz bir dönem, dileklerinizin gerçekleşeceği bir yıl diliyorum arkadaşlar. Hayatınızdan aşk, sağlık, mutluluk, huzur, bolluk, bereket eksik olmasın. Her şeyi tam anlamıyla yaşayabileceğiniz bir yıl dilerim. Evet, Ocak ve Ocak ayı için aşk, para, sağlık üzerinden üçer kart olarak başlayacağız arkadaşlar. Her ay için üç kart seçeceğim. Birisi aşk için, birisi para için, birisi de sağlık için. Bu on iki ayı bu şekilde yorumlayacağız. Şimdi aşk konusunda bir dönemin bitip yeni bir dönemin başlangıcı. Bu kendiniz için de hayatınızdaki bir düzenin sağlanması için de olabilir. Ve bu konuda ferahlığa çıkacağınızı söyleyebilirim. Para konusunda dengeyi bulacaksınız artık, maddi, manevi ya da hani maddi anlamda da kendi geçiminizi sağlamak veya hayatınızdaki bir düzenin dengeye oturtulması, iş konusunda denge oluşmasının sağlanması gözüküyor. Sağlık konusunda rahatsınız. En azından kendi sağlığınız konusunda sıkıntı yaşamayacağınızı söyleyebiliriz. İkinci ay Şubat ayında aşk konusunda bazı yerlerde rahatsızlık hissedebilirsiniz. Kendimin de hataları oldu burada. De-, e, değişim yapmam lazım. Hayatımda bir yeni bir başlangıç yapmam lazım deyip düşünce plan aşamasında olacağınızı gösteriyor. Para konusunda rahata ereceksiniz de, e, bir önceki ay denge demiştik ama tam da istediğiniz kazançları ya da mutluluğu hak, e, elde edeceğinizi söylüyor. Sağlık konusunda gerçekten iyi olacağınız, hatta kendinizin, e, daha zinde, daha, e, genç halinizi, daha iyi versiyonunuzu bulacağınızı söylüyor burası. Üçüncü ay Mart ayında hakkınız olan bir aşk ilişki söz konusu olacak ya da mahkemelik bir işinizden, özellikle evlilik, boşanma konusu veya bu süreci ya başlatacaksınız ya da sizin için hayırlı olacağını söyleyebilirim.
Para konusunda e, bir ferahlama, bir rahatlama, kendinizin bir anlaşma yapıp bu konuda rahata ereceğini de söyleyebiliriz arkadaşlar. Sağlık konusunda üzerinizdeki bir e, yorgunluk, bitkinlik hissiyatından, depresyon halinden de artık çıkacaksınız. Küçük şeyler sizi e, artık çok etkilemeyecek. Aksine daha rahat edeceğiniz bir dönemden bahsediyoruz. Evet, ilk üç ay sizin için bir değişim aşk anlamında, para anlamında da kazanç kapısı olarak gözüküyor. Sağlık konusunda da kendinizle ilgili daha çok barışacağınız bir dönem. Evet, dördüncü aydayız. Aşk konusunda kalbinizi gerçekten fetheden ya da sizin dileklerinizin gerçekleştiği bir ilişkinin içerisinde olacağınızı gösteriyor. Para konusunda rahata ereceksiniz. Artık istediğiniz kazancı elde edebildiğinizi veya rahat bir yaşam süreceğinizi gösteriyor. Sağlık konusunda biraz sıkıntılarınız var. Hani gerçekten böyle mi kaygı durumuna düşebilirsiniz ama sıkıntı yaşamayacaksınız. Beşinci ayda aşk konusunda kendinizi güçlü hissedeceğiniz, benim dediğim olur diyeceğiniz bir nokta var. Yani karşınızdaki ilişkiyle ilgili de sizin ilişkiyle de güçleneceğiniz bir durumdasınız. Para konusunda geçmişte size üstünlük sağlamaya çalışan ya da size sıkıntı yaratan kişilere sizin peşinizde koşması, arkanızdan koşturmaları durumu var. Bu anlamda sizin onlara karşı gücünüzün artacağını söylüyor. Sağlık konusunda ihmal ettiğiniz yerlerle ilgili sıkıntılar yaşayabileceğinizi söylüyor. Bu anlamda dikkatli olmanızda fayda var. Eğer hani sağlığınız, sıkıntınız olursa e, bu konuda e, bu e, sürecin e, ferahlığa çıkmasını da sağlar. Altıncı ayda aşk konusunda geçmişteki bir kişinin pişmanlıkla size geri gelme çabası ya da e, bu konularla ilgili e, ferahlık içerisinde olacağınız, kafanızın içindeki karmaşa e, biraz karmaşa yaratacak bu durum ama yine de tercihinizin net olacağı bir dönem, dönemdesiniz. Para konusunda güç, kuvvet, iktidar, sarsılmaz bir imparatorluğa doğru gidişiniz var. Sağlık konusunda e, etrafınızda karşı ışık saçıyorsunuz ama içinizde bazı pişmanlıklar, kendinizi ihmal etmişlikler de söz konusu olabilir. Şimdi e, altıncı ay bittiğine göre yedinci aydayız. yedinci ayda mutluluk, birliktelik, huzur anlamında aşk konusunda e, evlilik yapmak isteyenler için bu dönem düğün veya evlilik söz konusu olacak. E, bir de e, ilişkisi var olan ilişkisinde de bir mutluluk, çocuk haberi de gündeme gelebilir terazi ve yükselen teraziler için. Beklenilen veya planlanılan bir şeyden bahsediyor. Para konusunda zaten atınıza, muradınıza ermişsiniz. Artık rahatım, bir düzen kuruyorum dediğiniz noktadasınız. Sağlık konusunda da artık rahatladığınız, nefes aldığınız bir aydasınız. sekizinci ay. Bir mahkemelik, bir e, boşanma veya işte e, hakkınız olan bir ilişkinin içerisinde olduğunuz için burada e, kendi özgürlüğünüzü daha çok ilan edeceğiniz, bu ilişkinin de size özgürlük vereceğini söylüyor. Para konusunda tam da istediğiniz kariyerin içerisinde olduğunuzu, artık bu konuda ölsem de gam yemem diyeceğiniz bir süreçtesiniz. Sağlık konusunda düşünceleriniz var, acaba e, sıkıntılı küçük evhamlara kapılabilirsiniz ama burası sizin sağlığınız konusunda sıkıntı verecek gibi gözükmüyor arkadaşlar. Önemli olan küçük şeylere, küçük detaylara takılmamak. Yalnız şuradaki mahkeme kararına takılabilirsiniz, onu söyleyeyim ama buradaki e, ilişkinin içerisinde de özgürlük kazanma veya işte kendinizi daha rahat hissetmeyi sağlar ya da e, sorunlu olan ilişkiler içinde daha öncekinde de bir e, adalet kartı gelmişti. Bunda da yarım bıraktığınız işi tamamlama noktası da gösterir. Terazi burcunun dokuzuncu dokuzuncu ayındayız. Evet. dokuzuncu ayındayız. dokuzuncu aydaki aşk konusunda dilekleriniz, üç farklı dileğiniz ya da isteğiniz var. Bu konuda gerçekleşecek olarak gözüküyor. Para konusunda bir yerlerde birikim yapma, yatırım yapma, bu konularda başarı elde etme durumunuz olacak. Yani yaptığınız yatırımlardan da kazançlar sağlayacaksınız. Ve hep sağlık konusunda artık kendinizde sağlıklı bir beslenme veya başka bir beslenme çeşidine geçebilirsiniz. Daha sağlıklı bir yaşama geçebilirsiniz. Değişimin daha rahat olacağını, sizin için ferahlığa çıkacağını söylüyor. Evet, dokuzuncu ayda bitirdiğimize göre şimdi onuncu aydayız. onuncu ayda aşk konusunda ikilemde kalacaksınız. Küçük kıskançlıklar, Bazen hani hayatınızdaki kişinin de sizi kıskançlıkla sınadığı yerler olacak. Bu konuda dikkatli olmak isteyeceksiniz. Para konusunda e, güvenmemeniz gereken bir kişiye güven konusunda dolandırılma, aldatılma konusu yaşayabilirsiniz. Bu ay içerisinde bu konuda dikkatli olmanız gerektiğini söylüyor. Hani ayın tamamı da genelinde değil ama e, dikkatli olmanız gereken bir döneme girdiğinizi söylüyor. Sağlık konusunda rahatsınız. Bu anlamda ferahlık yaşayacaksınız. Ee, ve sizin etrafınızdaki insanlara da bu konuda örnek olacaksınız. on birinci ayda aşk konusunda hem kendinizin en iyi versiyonu hem de karşınızdaki kişiyle çok iyi anlaşacağınız, başarı elde edeceğiniz bir dönem. Ortak iş yapma noktası da olabilir eşle veya sevgiliyle, onu da söyleyebiliriz. Para, para konusunda tahta oturmuşsunuz. Burada yönetim, iktidar sizin elinize geçecek. Bu iktidar sizin için daha sağlıklı olacak arkadaşlar. Çünkü burada asıl önemli olan hani e, biz ataerkil bir toplumuz e, ve şöyle bir şey, aile şirketi olan ya da aileyle ilgili iş yapılan noktalarda özellikle yönetimin size geçmesi, ailenin en küçüğü de olsanız size geçmesi durumu var. Burada sizin daha çok sözünüzün dinlenip sizin isteklerinizin yapılması durumu gözüküyor. Sağlık konusunda rahatsınız. En azından tedbirli, sakin bir yaşama geçmiş olmanın verdiği bir rahatlık var. on ikinci ayda dost, düşman, etrafınızdaki insanların sizi gıptayla, kıskançlıkla izlediği bir dönemin içerisinden geçiyorsunuz. Aşk konusunda gerçekten istediğiniz bir sonucun içerisindesiniz. Para konusunda alma verme dengesi özellikle aileyle ilgili işler de dahil olmak üzere bir düzen tutturmanız ve belli kurallar çerçevesinde çalışıyor olduğunuzu gösteriyor. Bu bir kendi adınıza şirket, holdingleşme veya yaptığınız işlerde belli kurallarınızın olması kurumsallaşmayı da getirir. Sağlık konusunda kendinizi özellikle çocukların sağlığıyla ilgili uğraşırken bulabilirsiniz ama onun dışında sağlık konusunda bir probleminiz olmayacak. Aksine sizin moraliniz yüksek oldukça daha rahat edeceksiniz. Hatta on ikinci ayda yeni bir çocuk konusu da gündeminize gelebilir gözüküyor arkadaşlar. Evet. Terazi ve yükselen teraziler için on iki ayı bu şekilde yorumladık. Bakalım iki bin yirmi beş size daha nasıl kapılar açacak, nasıl bir gündem yaratacak, bu konularla ilgili daha nasıl sürprizler getirecek. Onları da on beş günlük kahve falı ve bakımlarımızla yine takip edebilirsiniz arkadaşlar.
Ben e, söylediğim gibi diğer videoda da anlatmıştım nasıl bir bakım iki bin yirmi beş için neler yenilikler getirdiğimi. O on Aralık e, tarihli olan videomuzu izleyerek de oradan bilgi edinebilirsiniz. Hepinize sevgi, saygı ile saygılarımı iletiyorum. Sağlık, mutluluk, huzur dolu bir yıl geçirmeniz dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.